Allah'ım ne yapacağım ben? Nereye gideceğim? Gidecek yerim mi var sanki?
Kan Çiçekleri dizimizde neler olacak? Tüm sorular ve merak edilenler analiz videomuzda. Baran ve Dilan'ın evliliği gerçeğe dönüşecek mi? Kudret Bey'in doktoru değişecek mi? Ve daha fazlası videomuzda. Yeni bölümde Baran'ın her seferinde kaybetme korkusu yaşaması duygusal boşluğa düşmesine neden olacaktır. Dilan'ın Baran'a olan biteni anlatması Baran'ın Dilan'a karşı olan güvenini daha da arttıracaktır. Dilan Baran'a destek olmak isterken Derya kuduracaktır. Azade'nin kafası oldukça karışacaktır. Dilan Azade'nin öfkesine maruz kalacaktır. Baran Dilan'ın arkasında duracaktır. Diğer taraftan ise Ali'nin ortadan kaybolması Mine'nin dikkatini çekecektir. Mine şüpheleri doğrultusundan ilerlerken Zümrüt Ali'nin peşine düşecektir. Analiz tahmin videomuz buraya kadardı. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.